Evet, gelişmelerde yeniden buluşmak dileğiyle. Ve 24 şehidimizin isimleri belli oldu. Şehit askerlerimizin isimleri şöyle. Jandarma Üsteğmen Murat Bek, Yozgat. Jandarma Astsubay Başçavuş İbrahim Geçer, Konya. Piyade Uzman Çavuş Reşit Ercan, Elazığ. Piyade Uzman Çavuş Mustafa Aslan, Çorum. Piyade Uzman Çavuş Halil Özdoğru, Sinop. Piyade Çavuş Birol Elmas, Sakarya. Piyade Er İdris Çam, Kahramanmaraş. Piyade Onbaşı Fikret Özer, Samsun. Piyade Çavuş Koray Özel, Adana. Er Eyüp Çolakoğlu, İstanbul. Piyade Er Süleyman Kalkan, Isparta. Ekranda isimleri görüyorsunuz sayın izleyiciler. Evet, gelişmelerde yeniden buluşmak dileğiyle.